Merhaba, sizi tanıyalım.
Merhabalar, ben Oğuz.
Evet.
Yozgat'tan geliyorum. Yozgat'ın.
Sürmene peynircisi olarak geçiyor.
Evet.
Burada ne otun madımaktan konserve yapmışlar.
Madımak Yozgat'ın yöresel ürünü. Evet, konserve.
Kaç para?
50 lira.
Kızılcık var.
Şekersiz kızılcık 50 lira. Kuşburnu 50.
Oo, peki bu kara kovan balları.
Karakovan'da 17 aylık 350 TL. Çiçek balımız 150 TL.
Bir de sucuğunuz var galiba. Kasap sucuğu.
Evet, evet, kasap sucuğu.
Ne kadar?
Kasap sucuğumuzun kilosu da 150 TL.
Evet, hemen bu tarafa tereyağlara gidelim. Siz mi yapıyorsunuz?
Evet, hepsi kendi üretimimiz Yozgat'ın.
Baktınız mı tadına? Ziyaretçiler de burada. Beğendiniz mi? Afiyet olsun. Evet, ne kadar abi hemen söyleyelim.
Afiyet olsun. Manda tereyağımız.
Evet, manda.
Manda sütünden üretiliyor. Evet, yoğurt tereyağı.
Ne kadar bu? 180 lira.
180 lira kilosu. Yayıkta, çömlekte tereyağımız inek tereyağı yayıkta yapılıyor. Net 1 kilogram.
Güzelmiş, dekoratif olarak çok güzel görünüyor.
Evet. Bu da Yozgat'ın yöresel çanak peyniri.
Çömlek peyniri, çanak peyniri, evet.
Evet. 6 ay toprağın altında.
Fiyatları da güzel yazmış arkadaşlar.
Evet.
Gayet güzel hazırlanmışlar. Bakın bu neymiş?
Bu da Yozgat'ın çalma pekmezi.
Çalma pekmezi. Bunu ilk defa diyorum.
Üzümden, yumurta akından yapılıyor.
Oo, keçi yoğurdu getirmişler buraya.
Evet, çömlekte keçi yoğurdumuz var.
Abi Yozgat'ta manda falan var mı?
Evet. Manda yoğurdu.
Bu ne kadar manda yoğurdu?
75 lira manda kaymağı.
75. Manda kaymağı güzel.
Evet.
Ve burada manda peyniri.
Peynirimiz, kaymaklı manda peynirimiz, deri peynirimiz, çeşitlerimiz çok. Hepsi yöresel.
Almak isteyenler fuar boyunca gelecekler.
Tabii bekleriz.
Sürmeniçiftliği.com'dan daha sonra da alabilirler.
Aynen, online alabilirler.
Kolay gelsin.
Sağ olun, güle güle.
Abi çekim bitti. Video YouTube'dan izlersiniz. Ben dedi biliyorum zaten seni. Nereden biliyorsun?
Aynen, aynen. YouTube'da gezerken bazen keşfetlerde falan çok çıkıyorsun. Tanıtım videoları mesela aynen yaparız.
Oo, videolara yorum yap o zaman.
Adresi bile öğrenmek için sırf sizin şeylerinize giriyor. Çok güzel bir site. Yani daha da geliştirirseniz bence çok güzel yerlere gelirsiniz.
Gelişmesini istiyorsan reklam verebilirsin.
Aynen.
Artık reklamları aktifleştirdik.
Abone, aynen. Sıkıntı yok.
Bol kazançlar.
Tamam. Teşekkür ederiz. Sağ olun.